Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut. Bu videoda size Doom için hazırladığım ilk kitaptan bahsetmek istiyorum. Hem de daha evvel oynadığım bir Team Deathmatch karşılaşmasının videosunu da aynı anda sunuyorum. Öncelikle bir şeyler içelim. Öyle başlayalım. Ya da birazdan içeriz. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere Doom serisi 93 senesinden beri var ve 99 2000 senesinden bu yana da benim hayatımda var. Yani yaklaşık 16-17 yıldır ben bu seriyi takip ediyorum ve özellikle de 2004-2005 senesi gibi artık benim için bir hastalık boyutunu almaya başlamıştı bu seri. Hastalık demeyeyim de hani büyük bir tutku halini almaya başlamıştı. Dolayısıyla 13 Mayıs 2016'da da bildiğiniz üzere son, yani en yeni Doom oyunu çıktı. Ve 85 puan civarı bir ortalaması var ve puanları da, yani satışları da iyi gidiyor. Şimdi benim zaten ne zamandır böyle hani kitap yapma, kitap yazma üzerine düşüncelerim vardı. Sonuçta ben bir kitap yazarı değilim ama sonuçta bu yazmama engel değil. Öte yandan bir sürü gereksiz insanın bir sürü gereksiz yazım hatalarından tutun da anlam bozukluklarına kadar ki yani bahsedilen hikayenin saçmalığını saymıyorum. Bir sürü kitabı var, benim niye olmasın ki olacak. Ve bu videoda da ilk detaylarını size açıklayacağım. Kitabın ismini <laughs> düşünmedim tabii daha ama Doom serisiyle alakalı. Bu seri nasıl ortaya çıktı? İlk fikirler nelerdi? Ekip kimlerden oluşuyordu? Bunlar nasıl bir araya geldiler? Nasıl kişiliklere sahip insanlardı bunlar? Hangi konularda anlaşabildiler? Hangi konularda anlaşmazlıklar doğdu? İlk Doom'un çıkışının ardından neler oldu? Ne gibi etkiler görüldü? First person shooter yani FPS olayı nasıl bir anda popüler hale geldi ve o sıralar yani 93-94 civarlarında genellikle oyunlar arcade salonlarında ya da Nintendo konsolu gibi, Sega gibi konsollarda oynanırken nasıl oldu da bilgisayar platformu bir anda güçlü bir oyun platformu halini aldı? Bu gibi şeylerden bahsedeceğim. Tabii ki Doom 2 Hell on Earth 94'te gelen, yine Doom 64 Nintendo 64 için çıkan, yine 2004'te Doom 3 yıllarca ertelendikten sonra ve sızıntılarından sonra çıkan oyun. İşte bu oyunlarda ne gibi çalışmalar yürütüldü, ne gibi detaylar var. Örneğin Doom 3, Doom serisinin hani ciddi bir senaryoya sahip, senaryo altyapısına sahip İlk ve tek oyunu şu an. Ha, diyeceksiniz ki Doom 3'te senaryo mu var? Evet var. Doom serisiyle Doom 3'ü Doom serisi içerisinde incelediğimizde gerçekten Doom 3'te güzel bir senaryo var. Seri içinde düşünürsek, bakın tekrar ediyorum. Doom 4 ise çok sinematik ve hani aşmış yarmış bir senaryo moduyla gelecekti. Bir film gibi adeta. Ama bu versiyon Doom'a benzemediği için ve Doom ruhunu taşımadığı için iptal edilmiş olup 2011'in sonları, 2012'nin başları o civarda iptal edilmiş olup yeniden gelişim süreci başlatılmıştı Doom 4 için. Adamlar oturdular ve dediler ki Doom deyince aklımıza ilk ne geliyor, ne hissediyoruz? Daha doğrusu Doom oynarken bunun Doom olduğunu hissedebilmek için neye ihtiyacımız var, ne olmalı? Bunu düşündüler ve dediler ki arkadaş, Doom deyince milletin aklına pompalı tüfekler, yaratıklar, hızlı oynanış ve aksiyon gelir. Senaryo gelmez. Dolayısıyla arka planda tabii ki ufak bir senaryo olur. Detaylardan bahsedilir ama amaç hani sürekli aksiyon sunmak ve insanları eğlendirmek. Doom'un ana temel DNA'sı bu. Dolayısıyla bu düşünceyle hareket edilerek Doom 1 ve Doom 2'den de esinlenilerek Doom 4 ortaya çıkarıldı ve tekrar etmek gerekirse çok da beğenildi. Ben bayıldım zaten <laughs> normal olarak. Dolayısıyla kitapta bunlardan bahsedeceğim. Güzel detaylar var. Ne yapıyorum? Şu an id Software'ın ilk Doom'dan son Doom'a kadar yayınladığı makalelerden tutun da işte grafik ara birim hakkında yayınladıkları raporlar vesaireler, röportajlar önemli. Hem yazılı hem videolu. Bunlar birinci ağızdan gelen bilgiler sonuçta. Ve bazı şeyler var. Kitaplar var. Mesela Masters of Doom. Özellikle 97-98 civarına kadar id Software'in kuruluşundan o sürece kadar olan birçok detay yer alıyor o kitapta. Bunun yanında yine Making of Doom 3 kitabı vardı. Doom 3 nasıl ortaya çıkarıldı, neler yapıldı gibi detaylar yer alıyor. Art of Doom var. Son Doom'la alakalı bir tasarım kitabı aslında ama yine de güzel bilgiler var içinde. Tabii yine dediğim gibi röportajlar, işte John Carmack, Hugo Martin, yine John Romero, Tom Hall, eski ve yeni ne kadar varsa bunları hani sentezleyip kendi deneyimlerimi de katarak ortaya güzel bir kitap çıkaracağımı düşünüyorum ve birinci olduğumu da görüyorsunuz. Daha fazla detayı sanırım yakında paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.